Günaydın. Bugün günlerden pazar. Burak gitmiş koşuya. <laughs> Yanımda bir minnoş var. Yamişko. Gel kızım. <laughs> Ya çok seviyorum ya. Çok seviyorum. <laughs> Tatlı kız. Bugün vlog çekmeye çalışacağım. Vlog konusunda pek iyi değilim. O yüzden başarabilecek miyim bilmiyorum ama bugün hem böyle dışarıda biraz işlerimiz var hem de evde de bir şeyler yapacağım. <laughs> Ne istedin ya? Ay.
Koyuyorum o zaman.
Hayır hayatım, onu da yapacağım.
Ha, çıkardın birer tane o zaman dışarı.
Ta çıkar dedim ya zaten.
Elim aşalıyım, içtim kafam kıya.
Çok iğrenç sıçtı işedi. Sidikli. Sessizlik. Bugün en mutlu günüm.
O bezelye de gayet.
Sana da yapayım tost.
Gerek yok.
Bak kızım buna. Ne derler?
Bakayım bu uyuyorsa. Ha iyi bari uyuyor. Tamam bu kalsın.
Onu niye veriyorsun ki?
Şimdi dışarı çıkıyoruz. Üzerime şöyle bir ceket alacağım. Çanta olarak şunu alacağım. Gözlük olarak Miu Miu'ları takacağım. Bu da böyle mavi. Bu gözlüğümü seviyorum. Parfüm. Telefon askısı var. Telefonu da buraya takarız. Bakayım. Güzel oldu. Tabii telefon <laughs> şu an burada. Ben çıkıyorum. Görüşürüz.
Pantolonlar var işte o siyah kahverengi fotoğraflarda denedik ya hani evde şeyle ayakkabısız. Onların hepsi o ayakkabıyla oluyor.
Bir soru soracağım ya. Sen mi daha hızlı hazırlanırsın dışarı çıkarken ben mi?
Tabii ki de ben. Benim tek sıkıntım ne giyeceğimin belli olmaması.
Bak.
Senin
Çevremdeki herkese sorsak %99.9'u Burak der. Çünkü hep senden dolayı geç kalıyoruz ya aşkım. İtiraf et.
Ne değil la bu? Ne değil la? Bu böyle yeniyor.
<laughs> Nasıl yeniyor aşkım? <laughs> Çok güzel bir koku. Bunu annemlerde görmüştüm. Bana vermişlerdi. O kadar güzel kokuyor ki hala duruyor bu arada. Yılbaşı kokusu diye yoktur sanıyordum ama buldum. Ve 4 tane aldım. Çok güzel kokuyor. Bulursanız bunu kaçırmayın. Şu makyajımın güzelliğine bakın. Hala yaptığım gibi yerinde duruyor. Şimdi eve geldik. Yüzümü yıkayacağım ama böyle güzel bir makyaj yaptığımda da hiç yıkamak istemiyorum. Biraz yoruldum. O yüzden bu vlogu, bu pazar vlogunu burada kapatıyorum. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.